Fun life l&M'de arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum çünkü evimizi yapıyoruz.
Evet. Şimdi evimize dolap almaya gidiyoruz. Ama banyo dolabı.
Arkadaşlar camımı da açtım.
Günaydın hepinize. Şu anda saat sabah 8. Yollara düştük. Libanur'un dediği gibi evin banyo dolaplarını almaya gidiyoruz. Bakalım kafamıza göre bir şey buluruz inşallah. Oraya gittiğimiz zaman devam edecek. Görüşürüz.
Aa, biraz su hasta. Ne çekmemi? Evet arkadaşlar geldik. Videoya yavaştan görüyoruz.
Arkadaşlar şimdi Koçtaş'tayız.
Arkadaşlar Koçtaş'a geldik. Gidiyoruz. Banyo dolaplarına bir bakalım bakalım neler.
Boş. Bekliyorum, bekliyorum.
Arkadaşlar ben babamın boyundan
Hı? Babiş.
Evet.
Evin banyosuna böyle bir şey mi alacağız?
Saat
Arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey mi? Şu andan küçük galiba.
seçmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şey göstermek istiyorum size. Ama göster.